Bu kadın yaptı savcı bey. Eminim.
Hayır. Hayır. Hayır ben yapmadım. Yemin ederim ki ben yapmadım.
Dün akşam babam en son seninle görüşecekti.
Evet ama görüşmedik. Görüşmedik. Ben görmedim bile onu, yemin ederim.
Ne kadar rahatsın yalan söylerken. İnsan biraz utanır.
Tamam, sakin olalım. Bakın sizin burada kalmanız hiç doğru değil. Biz zaten gereken neyse onu yapıyoruz. Evinize gidin.
Duru. Duru yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım. Lütfen.
Biliyorum sen yaptın ya. Ben babamın yanındaydım akşam. Seninle mesajlaşıyordu. Ben gözümle gördüm.
Tamam evet yazıştık ama buluşmadık.
Buluştunuz ya, yalan söyleme. Ofiste bile ona saldırıyordun. Güvenlik kamerasından da gördüm. Sen babama saldırdın, boğazını sıkıyordun.
Duru yemin ederim. Yemin ederim hiçbir şey yapmadım. Ben görmedim bile babanı.
Tamam artık derdini savcıya anlatırsın.
Duru.
Tamam artık uzatmayalım. Melike Hanım lütfen. Berin Hanım, siz de dışarı çıkarsanız daha iyi olacak. Buyurun.
Duru lütfen. Lütfen inan bana.
Gel canım.
Ben hiçbir şey yapmadım lütfen.
Gel.
Duru. Duru. Duru.
Melike. Melike. Gel benimle. Hadi.
Evet, şu an Adliye Sarayı'nın önündeyiz. Haluk Aksoy cinayetiyle ilgili tam bir açıklama yapılmadığı için Berin Aksoy şu an içeride. Kendisinden bir açıklama bekliyoruz. Haluk Aksoy ailesi bu konuda henüz tam bir açıklama yapmadı.
Berin Hanım.
Berin Hanım bir açıklama yapacak mısınız?
Bir açıklama yapacak mısınız?
Yolu açın arkadaşlar.
İntihar mı?
Berin Hanım bir açıklama yapacak mısınız? Henüz tam bir açıklama yapmadınız. Berin Hanım.
Duru Hanım bir açıklama yapacak mısınız? Ne zaman bir açıklama yapacaksınız Duru Hanım?
Henüz bir açıklama yapmadınız. Herkes sizden bir açıklama yapmanızı bekliyor. Berin Hanım.
Arkadaşlar açılın.
Bir açıklama
Berin Hanım.
Berin Hanım. Berin Hanım.
Berin Hanım, herkes sizden bir açıklama bekliyor.
Açılın arkadaşlar.
Berin Hanım, intihar mı cinayet mi?
Tamam. Tamam, tamam. Bir dakika müsaade edin. Takdir edersiniz ki şu an pek konuşacak durumda değiliz. Ama size sadece şunu söyleyebilirim. Ben de kocamın intihar ettiğine inanmıyorum.
Şüphelendiğiniz birisi var mı?
Evet, maalesef biri var.
Şüpheli isim hakkında bilgi verecek misiniz Berin Hanım?
Bunu benim söylemem doğru olmaz. Emniyet güçleri çalışıyorlar. Gerekli açıklamayı onlar size yapacaktır. Ha, teşekkür ederim.
Olabilir mi? Berin Hanım.
Berin Hanım.
Kim olduğunu biliyor musunuz?
Berin Hanım. Berin Hanım. Çek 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 çek.
Evet, Berrin Aksoy şu an içeriden çıktı. Henüz tam bir açıklama yapmadı.
Koruyarak olayla alakalı bir yorum bildirmiyor.
Arabasına bindi ve gitti.
Melike Hanım, beni anladınız mı? Şimdi ifadeniz alınacak. Avukatınız olarak bana sormak istediğiniz başka bir şey varsa sorabilirsiniz. Görüşme bitti, başlayabiliriz.
Tamam, başlayalım. Buyurun.
Melike Karaca, doğum tarihiniz?
20 Ekim 1984.
Tamam, kimlik bilgilerini sonra hallederiz. Olay günü Haluk Aksoy'la eski fabrikasının olduğu adreste buluşacaktınız, doğru mu?
Doğru, evet.
Peki, neden burada buluşmak istediniz?
Bilmiyorum. Haluk Bey öyle mesaj atmıştı bana. Ben oranın onun ilk fabrikası olduğunu da yeni öğrendim zaten. Yani hiç gitmediğim için adresi bile bilmiyorum.
Adrese hiç gitmediniz yani?
Hiç gitmedim.
Yazıyorsun değil mi Merve?
Evet savcım.
Peki, neden buluşmak istedi sizinle? Ne konuşacaktınız? Niye çağırdı?
Gündüz bir olay yaşamıştık. Onunla ilgili olabilir.
Ne olayı?
Şirkette Hazal'la aralarında bir tartışma olmuştu. Ben de o sırada şirketteydim. Görünce müdahale ettim.
Amca ne oluyor ya? Haluk'un öldüğü gün neden annemi adliyeye çağırıyorlar?
Bilmiyorum Hazal, tesadüftür belki. Belki de abimin davasıyla ilgilidir.
Yok sanmıyorum. Al işte ya. Korktuğum başıma geldi. Berrin açıklama yapmış. Cinayet demiş. Birinden şüpheleniyorum demiş.
Hay Allah'ım ya. İnşallah başımıza bela olmazlar yine.
Amca bu savcının odası nerede sen biliyor musun?
Gel, ben biliyorum gel.
Melike Hanım, bakın size son kez soruyorum. Gece saat 20.30 ile 22.00 arasında neredeydiniz?
Kadir, biz ne yapıyoruz burada?
Melike bu gece benim için çok önemli. Bir şey sormayayım.
Bak Melike, Kadir benim bir numaralı cinayet şüphelim.
Onlar kardeş. Yani neden böyle bir şey yapsın ki Kadir?
Sana aşık olduğu için olabilir mi?
O hukuk insanı. Meseleyi her yönden ele almak zorunda. Madem böyle bir şey gördü, böyle bir şey hissetti, o zaman biz daha da dikkatli olmak zorundayız. Bence mümkünse hatta bir süre yan yana bile gelmeyelim. Dışarıdaydım.
Ya dışarısı neresi? Daha açık olur musunuz?
Sahildeydim.
Hangi sahil Melike Hanım? Nereye gittiğinizi bilmiyor musunuz?
Bebek sahilindeydim. Yani yürüyordum. Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum.
Ya nasıl hatırlamıyorsunuz Melike Hanım? Haluk Bey'in davetine gitmedim diyorsunuz. Ama nerede olduğunuzu da söylemiyorsunuz. İfadeniz çelişiyor resmen. Nasıl ispatlayacaksınız kendinizi?
Susma hakkınız var Melike Hanım. Ama sizi doğrulayacak deliliniz varsa konuşmanız yararınıza olur.
Tamam, bir dakika yürüdünüz. Yürüdünüz tamam, ne tarafa doğru yürüdünüz? Hep kamuya açık bir alanda mıydınız?
Konuşmak istemiyorum.
Tamam Merve, yazma, yazma. Bak Melike, bazen susmak da bir suça ortak olmaktır, tamam mı? Unutma bunu.
Savcım ben...
Bekleyin! Ha Hakan, Haluk Aksoy'un telefon incelemesi sonuçları çıktı mı?
Maalesef savcım. Söylediğiniz diye hızla baktırıyorum ama yetişmedi.
Yetişecek Hakan. Hızlı olun birazcık. Ayrıca bu olay saatiyle Bebek sahili mobeselerini de istiyorum.
Tabii savcım.
Orada. Savcı Bey.
Yaman Bey ne oluyor? Annem apar topar çıktı, siz çağırmışsınız.
Evet, Haluk Aksoy cinayetiyle ilgili ifadeye çağırdım. İçeride anne.
Niye?
Siz böyle her aklınıza eseni sorguya mı çekiyorsunuz? Melike'nin ne ilgisi olabilir?
Maktulün ailesi şikayetçi oldu. Melike o nedenle burada.
Hay Allah'ım ya, hay Allah'ım.
Melike dün neredeydi Hazal? Yanında mıydın sen?
Yok, ben teyzemin doğum günündeydim.
İyi de neredeydi o zaman? İnat etti, hiçbir şey söylemiyor.
Nasıl yani? Konuşmuyor mu?
Konuşmuyor, nerede olduğunu bilmiyoruz. Sustukça şüpheleri de doğrulamış oluyor.
Melike benleydi. Melike dün gece benleydi.
Takdir edersiniz ki şu an pek konuşacak durumda değiliz. Ama size sadece şunu söyleyebilirim. Ben de kocamın intihar ettiğine inanmıyorum.
Şüphelendiğiniz birisi var mı?
Evet, maalesef biri var.
Kim o? Bir açıklama yapacak mısınız Berrin Hanım?
Bunu benim söylemem doğru olmaz.
Şüphelendiğimiz biri var diyor. Kim yapmış olabilir sence?
Ben,
Ne?
sen, başkası, herkes olabilir. Haluk Aksoy aslanım bu. Temas ettiği kim varsa illaki yakmıştır canını.
Çok düşmanı var mıydı?
Çok. Emin ol dostundan çok düşmanı vardır.
Hani sen bu dünyanın bir adalet terazisi var diyordun. Sence adalet yerini buldu mu?
Kerim. Aslanım, ölüm bu. Yani işin içine ölüm girdiği zaman terazi şaşar.
Peki bir fikrin var mı? Kim yapmış olabilir?
Ne bileyim oğlum ben. Bunu anca Berrin Hanım bilir. Faruk, ne saçmalıyor Berrin? Kimi suçluyor?
Melike Karaca'yı efendim.
Melike Karaca mı?
Hazal'ın annesi. Dün akşam Haluk Bey onunla buluşacaktı.
Anladım, tamam. Daha fazla konuşma buradan. Yüz yüze konuşuruz. Kapa şimdi.